Bugün size hepimizin tanıdığı bir adamın hikayesini anlatacağım. Zorluklarla dolu hayatının dünya tarihini nasıl değiştirdiğini görmüş olacağız. Steve Jobs henüz anne karnındayken evlatlık verilmeye karar verilen bir çocuktu. Hayatı zorluklarla başlamasına rağmen hayallerinden hiç vazgeçmedi. Üniversiteye başladığında sistem onun için yetersiz olduğu için üniversiteyi bırakma kararı aldı. Sonrasında bu araştırma ve meraka olan heyecanını hiç kaybetmediği için henüz küçük bir garajda başladığı teknoloji devi olma yolculuğunda Apple'ı kurarak kendini dünyaya tanıttı. Steve Jobs'ın söylediği gibi aç kal, budala kal ama sevdiğin işi yap, hayallerinin peşinden koş. İşte asıl başarı burada. Siz de Steve Jobs'ın bu hikayesini paylaşarak hayallerine yolculuk etmeye hazırlanan arkadaşlarınızla paylaşabilir ve daha fazla kişinin izlemesini sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.